Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook nasıl kurulur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak sizlere gerçekleştirelim. Outlook açın ve dosya hesap ekleyi seçin. Bir sonraki ekranda e-posta adresinizi girin. Gelişmiş seçeneklerden hesabımı el ile ayarlamak istiyorum seçeneğini tıklayarak rahatlıkla Outlook kurulumunu gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.